Sevgili Peygamberimizi anlattığımız bu programda yine huzurlarınızdayız. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Makbul oruçlar, güzel ibadetler diliyoruz. Efendim, e, Mekke ve çevresi son derecede kıtlık günlerinde. Zaten çöl iklimi ancak ancak kuraklık üstüne gelmiş vaziyette. İnsanlar yiyecek bulamıyor. Kıtlık arttıkça artmakta. İşte tam o sırada herkesin açlıktan bir bilip ölüp gideceği düşünülürken bir mucize oldu.
Bakayım.
Bir bolluk, bir zenginlik, kumlardan nimet fışkırıyor adeta. Kıtlığı bolluğa çeviren bu mucizeye sebep Muhammedi Nur'un anneye intikal etmesi. Muhammedi Nur'un, Peygamber Efendimizin nurunun anneler annesine intikali ile de kavruk çölde muazzam değişiklik ve bereket alıp başını gitti. Ticaret canlandı, piyasa hareketlendi. Peygamber Efendimizin babası Abdullah da radıyallahu anh bir Kureyş kervanı ile taşraya alışverişe gidiyor.
Baba.
Efendim burada bir nokta üzerinde önemli, çok mühim bir mesele üzerinde durmak istiyorum müsaadenizle. Peygamber Efendimizin babası Abdullah radıyallahu anh dedim. Malumunuz radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun demek.
Baba.
Tabii razı olmanın da sonu yok. O itibarla rızanın rızası daha öteleri, daha ötesi, daha yükseği.
Geldim.
Peygamber Efendimizin geriye doğru sayıldığında ceddi babadan itibaren ta Adem aleyhisselama kadar hepsi Müslümandır.
Geldim anne.
Bu şeksiz ve şüphesiz mutlak bir hakikattir. Bunun dışında düşünen, inanan ehl-i sünnet ve cemaat itikadının dışına çıkar, hatta daha tehlikeli yerlere gidebilir. Evet, giden kervanlardan, ticaret kervanlarından birinde Abdullah da var.
Kuşlar.
Ama Abdullah o on sekiz yaşındaki o güzelim delikanlı bu çıktığı yolculuğun son yolculuğu olduğunu, geri dönerek hanımı ile dünyaya gelecek çocuğunu göremeyeceğini nereden bilebilirdi? Zira gaib herkes için gaib, gaib meçhuldür. Ticaret yapacakları yerlere, pazarlara vardılar, alınan alındı, satılan satıldı ve kervan, Mekke kervanı dönüşe geçti. Medine'ye gelmişlerdi ki o genç ve dinç arslan gibi Abdullah birdenbire hastalandı. Kısa bir rahatsızlık ve dayılarının evinde bu dünyaya veda.
Melekler hayrette kaldılar. Ya Rabbi, Resulün yetim kaldı. Allahü Teala cevap verdi. Onun koruyucusu ve yardımcısı benim. Acı haber Mekke'ye tez ulaştı. Hazreti Amine ile baba Abdülmuttalip ve kardeşlerde üzüntü derin ve büyük. Ağabey Haris Medine'ye vardığında Abdullah Dar-ı Nabiga'da bir tümseyin altındadır. Her şeyin fani ve boş olduğu bir kere daha görüldü. Baki olan Allah'tır. Güzel olan gelen sevgili. Kederli Amine hamileliğinin altıncı ayında bir rüya görüyor. Rüya değil bir hal, bir hakikat.
Geldim.
Bir adam mübarek anneye nasihat vermekte. Ya Amine, tereddütsüz inan ki sen insanların en hayırlısına hamilesin. Doğduğunda ismini Ahmet veya Muhammed koy. Bu bir ilahi müjde, bir burçtu. Amine rüyada kendisine söylenene sadık. Zaman akıyor. Nihayet vakit tamam. Ayı ve günü ile eksiksiz ve kusursuz an. Rebiülevvel ayının on ikisi ve miladi beş yüz yetmiş bir tarihinin yirmi Nisan'ı. Nisan ki mevsimlerin en güzeli, baharın en gözde ayı. Sabaha karşı güneş henüz doğmamıştı. Tan yeri ahenk ve ihtişamla ağrıyor. Günlerden pazartesi. Pazartesi sevgili Peygamberimizin hayatlarında daima dönüm noktası. Doğumları, Hacerül Esved taşını yerine koymaları, peygamberlik gelişi, hicretleri, Medine'ye varışları, vefatları hep pazartesi günleri. Ani bir ses yankılanması, annede korku, korku ile beraber beyaz bir kuş ortaya çıkıyor ve şefkatli kanatları ile Hazreti Amine'nin sırtını sıvazlıyor. O dakika korkunun yerini kalp huzuru ve gönül
Baba.
Ciddi bir iş yapıyorum.
rahatlığı alıyor.
Lütfen.
Ama susamamak mümkün değil. Dili damağına yapışıyor. Gaipten beyaz bir kap ile süt gibi ak bir şerbet uzatılıyor. Baldan daha tatlı bu soğuk şerbeti iç, içtiği an susuzluğu diniyor ve kendisiyle birlikte evi bir nur kaplıyor. Nasipli mekana gök delinmişçesine sağanak sağanak nur yağmakta. Allah'ın sevgilisinin doğumu ile dünyayı şereflendirdiği mübarek ve muhteşem an. Amine'de hamilelik ve doğumdan dolayı ne bir ağrı ne sızı var.
Meşhur Abdi Menaf kızları gibi hurma misali uzun boylu, narin yapılı, güneş yüzlü huriler odayı doldurmuş. Genç anne ve biricik bebeğe hizmet veriyorlar. Mübarek Peygamberimiz doğar doğmaz başı secdede. La ilahe illallah inni Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur ve ben de onun Resulüyüm. Alnı secdede ve şehadet parmağı havada ve dudaklarında bir cümle. Ümmetim, ümmetim. Bir sonraki programda sohbetimize devam etmek üzere. Hoşçakalınız.